Agalar yeni bir şeyle geldim. Evet, yeni bir şey. Hadi açak. Yani Squid Game şeyleri çıkıyormuş. Ya bu açılmıyor mu? Açıp geliyor. Açtım. Ama makasla açamadım. Bu ne lan? Benim... Bir dakika açacağım. Evet, devam ki açtım. Ve let's go. Bakalım neler çıktı. Bir sürü kart var. Ve ana bir sürü şey var. Mesela bu ne? Bu ne? Aa, dalgona şekeri. Tamam, bu dalgona şekeri. Bunlar dakşi. Ama bu döndü. Sonra bu ne? Hamur. Kinetik kum yok. Sonra burada bu var. Beşiktaş. Hadi kartlara bakalım. Kartlar önemli. Agalar valla ben bu kadarını beklemiyordum. Yani kinetik kum ne alaka ama ben onu anlamadım. Testing one two three. Testing. Şimdi ilk öncelikle araba gelmiş silahlı. Böyle bir yer gelmiş. Helikopter, drone. Böyle Brawl Stars'taki savaş arenasındaki ana kuleye benziyor. Araba gene. Bu ne lan? Neyse bu kadardı. Görüşürüz.